Söz verdiğim şeyi yapıyorum.
Yapma. Bak Bayram Bey, kurbanın olayım, yapma bunu bana.
O kadar çok günah işledim ki. Beni affet Allah'ım. Beni affet kızım demeye yüzüm yok. Affet beni. Allah'ım. Ben bir evladın annesinin canına kıydım. Ne olur beni affet. Kızım. Ne olur beni affet kızım. Yalvarırım. Abini de kaybetmeyi göze alamazdım. Ah, çok canım yanıyor. Seni o kadar özledim ki. O kadar çok özledim ki. Her gün bu acı daha da büyüyor. Her sabah uyandığımda Allah'ım diyorum, ya kızımı ver ya da benim canımı al. Bu bedeli ödemeyi ölemeyerek ödeyeceğim bu bedeli. Anne, canım kızım. Ne olur beni de al yanına. Yalvarıyorum, beni de al yanına.
Ben de seni çok özledim anne.
Hande, buradasın işte. Rüya değil mi bu? Ha? Rüya değil mi bu? Ne olur, ne olur uyanmama izin verme. Beni bırakma lütfen. Yalvarıyorum, beni bırakma.
Beni korumadın. Sırf abim için çabaladın. Ama onu koru.
Kimi koruyayım? Kim? Kimi koruyayım?
Günahlarını affettirmez ama bu acıya katlanmana yardımcı olur. O kızı koru. Bana yapamadığın anneliği ona yap. Ona bir şey yapmalarına izin verme.
Ne olur beni de al yanına. Lütfen gitme. Beni bırakma, ne olur gitme. Yalvarırım gitme. Hande ne olur gitme. Hande ne olur gitme. Ne olur gitme Hande. Hande ne olur gitme. Hande gitme.
Anne.
Gitme. Kızım. Ay.
İyi misin?
Yok. Ben iyi değilim. Ben iyi değilim.
Biliyorum. Nadir Bey'e üzüldüğünü biliyorum. Ama üzülme. Nadir Bey suçsuz. Ortaya çıkacak suçsuz olduğu. Gerçekten. Üzülme. Hayal. Düşünsene. Ben annemi öldürtmeye çalışan kadına anne demek zorunda kalıyorum. Ateş gibi yanıyor sesim. Bak çok zor.
Bunu yapmak zorunda değilsin Zehra.
Yapmak zorundayım. Yapmak zorundayım. Yapmak istiyorum yani. Bir süre böyle olacak. Bak Bayram biliyor ama söylemiyor. O eve girenlere dikkat et dedi. O kapıdan giren herkes Kurdoğlu ailesinin emrindedir dedi. Yani burada her şeyi bilen biri var. Karanlık bir kutu. Her şeyi saklayacak kadar karanlık bir insan var. Ama kim?
Serkan'ın bir adamı var ya, Kazım. O olabilir mi? Yani ben çünkü ne zaman o adamı görsem benim hep içim ürperirdi.
Yani olabilir. Evet. Evet. Ya ben de seni daha fazla sıkıyorum. Kusura bakma. Murat nasıl?
Yani ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi işte. Ay yavrum bir de iyi numarası yapıyor ben üzülmeyeyim diye. Zehra oğlumun hayatı şu Şule denilen kadının elinde ya. Ya mahvediyor bu beni işte. Allah'ım inşallah başka bir çıkış yolu gösterir bize.
Kadir. Kadir sen ne diyorsun ya? Sürekli aynı şeyleri söyleme bana. Sana mı soracağım ben ya? Annem değil benim o kadın. Hapishaneden çıktığı gibi arkasına bile bakmadan gitti. Düşündü mü o beni? O beni düşündü mü? Ben onun için niye üzüleceğim ya? Hayır. Ben onun için üzülmeyeceğim. Hayır.
Şule geldi değil mi? Çomağı hazırla.
Evet. Evet. Doğru duydun. Aynen öyle. Şermin diye bir annem yok benim. Anladın mı? O benim annem değil. Benim annem burada. Bana burada sahip çıktılar.
O kızı koru. Bana yapamadığın anneliği ona yap.
Burası benim hem yuvam hem de evim. Ben anne sıcaklığını burada hissettim. Anladın mı? Bir daha beni arama.
Ah, kızım. Kızım.
Anne.
Canım.
Niye kalktın? Dinlenseydin biraz.
Ben iyiyim. Benim birkaç işim var. Sonra hemen geleceğim. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.